Herkese merhaba. Bugün sizlere Papara ile nasıl yüz T L kazanacağınızı göstereceğim. E, Papara hesabınız ve Hadi Cüzdan uygulaması lazım. İkisini de kayıt linkini altta bırakacağım. İlk başta Papara hesabınızın en altında cashback kısmı var. Oraya girin. Burada, e, size özel yüzde on, ha, size özel yüzde on cashback kısmı yazar. E, bu kişiye özeldir. Olmayan arkadaşlar sonraki ayları beklesin. E, burada internete özel veya markete özel yazar. Bazılarında yüz, e, elli, bazılarında yüz lira yazıyor arkadaşlar. Size ne kadarsa ona göre işlem yapacaksınız. E, mesela bende yüz T L var, yüzde on yazmış. Yani demek ki bin T L'lik harcama istiyor. Bu harcamayı hadi üzerinden yapacağız. İsteyen yüz yüz yapsın, isteyen beş yüz beş yüz yapabilir. E, benim toplam bir K yapmam lazım. Yani Papara hesabınızda atabileceğiniz kadar atın. Ardından kart bilgilerinizi bir yere yazın. E, bu harcamayı sanal kartla da yapabilirsiniz. Ardından Hadiye gelin. Arkadaşlar daha sonra Hadiye gelin. Burada para yükleme yerine girin. E, banka kartı ve kredi kartından yazıyor. Oraya tıklayın. Ben de birkaç tane kartım gözüktüğü için şu an gir-, giremiyorum. Oraya girdikten sonra Papara kartınızı ekliyorsunuz. Sonra Papara ne kadar paranız varsa, diyelim ki hani bin liranız yok, yüz liranız var. yüz lirayla da yapabilirsiniz bu işlemi. yüz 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 yapın. Toplam harcama ne kadar istiyor? Mesela bana yüz, bin lira demiş. Size yedi yüz elli lira diyebilir. Toplam harcamanıza kadar bu işlemi yapın arkadaşlar. Ee, ödül anında geliyor size şu olarak. Mesela yüz lira buraya geldik, yükledik. Ardından para gönder yerine girin. Banka hesabına tıklayın. Kendi hesabım. Ee, buradan banka hesabımıza komisyonsuz şekilde çekebilirsiniz arkadaşlar. Sonra tekrar Papara'ya atın. Papara'dan tekrar buraya atın. Böyle böyle toplam harcamanızı oluşturun arkadaşlar. Yaptıktan sonra her harcamaya anında cashback geliyor. Ee, ama para yüklemede yüzde bir komisyon oluyor. Yani toplam size doksan T L civarı kalıyor. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve altta bıraktığım Telegram grubuna katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.